Merhaba gençler, yeni bölümde yine canlı yayındayız biz. Bir arada kesip şey yapıyorum, devam ediyorum. Şimdi en son iki yüz otuz bir binlik paramız vardı. Shop'tan yeni bir araç alalım. Şimdi ben nasıl bir şeymiş bakalım. otuz beş, ha, önce Türkçe'ye çevireyim. Hiç uğraşmayalım. Türkçe çevirisi çok iyi değil. O yüzden İngilizce'ye aldım. Oradan baktım. Ondan sonra yapabildik anca. üç dört kere falan yanlış şey yaptık çünkü. Ah, Hasan yollardayız. Dirsek çürütüyoruz valla. Ne yapalım? Lion City A otuz yedi diye bir tane araç. Güzel. Büyükmüş. Şimdi yirmi beş oturan ayakta da şey yirmi beş oturan ayakta yirmi otuz beş oturan ayakta da yirmi beş var. Bunda çoğu oturabiliyor ama az yer var. Tamam. Bakayım. Bundan büyük bu. Bunda elli yedi yolcumuz var. Bunda kaç var? Bunda altmış yolcu var. Bunda, bunda daha az. Şu büyüğü alsak iki yüz kırk binmiş. Ee, alamıyoruz ki. Bu otobüsü biz kendimize alalım ya. Bakın haftada beş yüz elli euro, yedi yüz elli euro. Bunu niye fazla ya? Otobüs çapı on bir, on bire dokuz, ağırlık on iki nokta üç ton, uzunluk on üç metre, bunun uzunluk on iki metre. Bu niye daha pahalı? Anlamadım. Şunlardan mı alsak ya iki tane? İki tane bunlardan versek şeylere, şoförlere. İki tane alabiliyor muyuz garaja? Otobüs satın alsak. İki tane yetmiyor zaten de bir, bir, bir kere çalışsak alırız zaten. Alalım ya, çok da zarar etmiyor zaten. Tamam, mağaza. Yani yenisini alamıyoruz. Bir işçi alalım bakalım. Hepsi altı yüz euro mu? Tamam. Süper. Abi körüklü yok mu? Körüklü açılmadı henüz Mami. Şimdi yeni şeyler denemeyi sever. Havadan sudan konuşmayı sever. Komedi okulunu terk etti. Bunu alalım. Bunu otobüsü nasıl vereceğiz biz? Otobüslerim.
Bunu adama verebiliyor muyuz ya? Nasıl yapacağız ki onu? Dur bakalım rotadan. Şimdi Astra rotası yeni şey var mı? Aha var. Bir sürücüyle bir rotadan para kazan. Tamam. Rotanın üzerine gel ve görevlendir düğmesine tıkla. Görevlendir neredeymiş? Yanlışlıkla rotaya tıkladım. Dur bunu iptal et. Ee, heh, şoför görevlendir. Bizim şoför nerede? Büyük otobüs hangisi ki bizim ya? Ben onu bile unuttum. Heh, K olanı görevlendireceğiz. Tamam. Büyük bir rota yapalım abi. Büyük. Şimdi nereden başlıyorsun? Buradan başlasın. Şöyle gelsin. Şu, şurada bitirsin. Ne yaptık ya? Şuraya geçemedik ama. Sil hepsini bir. Şimdi şuradan başlayalım. Böyle gidelim. Buradan gidersek olmaz ki. Şunları otobüsün yönünü değiştir. Ha, yön değiştirme falan da varmış. Sen şuradan başla, buraya git. Bunları al. Şöyle gel. Buradan da şuraya devam et. Şu arayı boş ver ya, o kadar da şey yapmasınlar. Şimdi şoför görevlendir. Staroka. Şunlar tamam. Onu başlattık mı? Tamam, bunlar var. Sen orayı dön döndür abi. Şimdi bizden şunlar ne? Yolcunun yoğunluk sayısı galiba ya. Garajdan buna bir şey gelebiliyor muyuz? Yapabiliyor muyuz bakayım.
Plakayla şey var ya, başka bir şey yok. Rotayı genişletti demedi mi abla ya bize? Ben mi yanlış anladım? kırk bin euro verecekmiş şunda. İstatistiklerde bir şey var mı? iki yüz kırk üç falan çart çurt. Yok. Biz de şu büyük rotanı görevlendirdik ya. Astro'yu mu yapmamız lazım illa? Bir görevlendir. Sonra kendi rotanda da sürdüğünden emin ol. Çünkü başka sürücülere devrettiğin rotalardan para kazanmak biraz zaman alacak. Ha tamam. iki yüz kırk dokuz kişi taşımışız. yüz seksen kişi taşı diyor bize. Neyse. Biz de şu büyükten kazanalım. Günlük. Yağmurlu bir havada gezelim ya. Bakalım yağmurlu havada nasıl oluyor.
Next stop, East Spoke.
Önümü görmüyorum ki.
One ticket, please.
Sür. Deneyimli bir tane.
Thanks.
Well, at least I don't need to water my garden.
Abi sen bana
What? Oh, here you go.
al bakalım, sağ ol abi. Demek böyle şeyler de varmış. Bilet de sorabiliyorsun.
Next stop, West Spoke.
Adam bileti varsa sorun olmuyor. Düz mü gideceğiz? Düz gideceğiz.
You should turn your lights on.
Bir S S alalım ya şuralarda. Terse girme.
Next stop, West Spoke.
Oo.
Ticket, please.
Tabii abi. Tek deneyimli bir tane. üç yirmi al abi.
Thank you.
May I have a ticket, please?
Haftalık deneyimli bir tane. Al bakalım abla bir euro. Abi çekil kapının önünden ya. Abla ne yapıyorsun?
Kapat kapıları. Ablamız garezi var ya, kapının önünde durmuş.
Next stop, Media Center, Astra.
Why is it so dark back here?
Sus sus. Açtık. Sıfır değil ya. Şu şey ne? Yok hangisi? Ha. Durağı mı kaçırdım ben az önce? Şeyi çözmeye çalışırken ışıkları galiba kaçırdım bir tane. Çok saçma oldu böyle ya yol. Silecekler ne acaba? Tabii doğru kullanacağım. Bak bu durağa falan giremedik. Galiba kaçırdık bir yerimiz ya. Sağa girelim. Burada da bitiyor herhalde zaten.
Gotcha.
Tüh, yakalandık.
Next stop, Media Center, Astra.
Aman çarpıyorduk.
I think I just saw a U F O.
Ben şu abiden kıllandım ya. Para soracağım.
Hold on here. Here you go.
Ya bakalım.
Here.
Abi senin var mı?
Hold on, hold on. Here's the ticket.
Of course.
Topla şu çöpü. Bırakıyorlar ya şuralara. Bunların varmış biletleri. Sormak biraz gıcık ediyor olabilir. <laughs> Sormayalım.
Next stop, Stalker Square.
Hey, did you see the latest episode of Winter of Passion?
Yes, of course. I would never have thought Hans would do that.
Diziler hakkında konuşuyorlar arkada.
Fena yağmur var ya bugün. Allah.
Are you blind?
Evet, körüm abla. Göremedik ya harbiden. Abim ıslanmış.
Yesterday was perfect. We spent the afternoon at the Lido and then partied all night at the old sawmill.
Next stop, Stalker Square.
Lucky you. I had to work yesterday.
Bir partilemiş, diğeri çalışmam gerekiyordu benim dün diyor. Bitti. Başka kişi de yok.
Yesterday we passed a purple cow. Yeah, I saw it too.
Next stop, South Spoke.
Haritayı nasıl büyüteceğiz acaba ya? Level atlayınca mı oluyor?
Next stop, South Spoke.
You should turn your lights.
Thanks for being so punctual.
Abi ben mükemmel fark ederim.
Bye bye.
Bay bay abla.
A ticket, please.
Tabii ne istiyorsun? Günlük deneyimli bir.
Thanks.
Geç bakalım abi. Otobüsler hemen.
Next stop, North Spoke.
Aa, in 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 in. İn abi in. Rica ederim abici. Kaldırım azıcık çıktık ama şey vermedi. Hasan Samet Akbaba hoş geldin. Aleykümselam.
Next stop, North Spoke.
Oh my gosh, what is that sound?
Ne oldu abi?
May I have a ticket, please?
Tabii ne istiyorsun? Haftalık deneyimli bir tane.
Thanks. A ticket, please.
Sen de istiyor musun? Günlük deneyimli bir tane. dört altmış.
Thank you.
Al bakalım.
Next stop, Zellerman Research Center.
Biraz para kazanalım da ikinci otobüsü alalım, onu da bırakalım şeye, şoföre. Öyle öyle parayı kıracağız anlaşılan.
I don't feel like working
Next stop, Zellerman Research Center.
Hop. Hasan, e, SnowRunner bugün yok abi ya. Belki yarın şey yapabiliriz.
One ticket, please.
Çekebiliriz. Ona da uzun zaman oldu. Girmeyeli, haklısınız.
Thanks.
I need a ticket.
Haftalık deneyimli bir. Al ablacığım.
May I have a ticket, please?
Tek düzenli bir tane. Hadi bakalım.
Oh, there's a ladybug on my knee.
Arabada çat diye durdu. Biz geçelim diye.
Next stop, Astra Promenade.
Şunu kapatsak arka açık kalsın. SnowRunner canlı bile gelmese video çekerim ya. Bu hafta içi paylaşmış oluruz sanırım. Aksilik olmazsa. Böyle var birkaç plan da biraz aksadı bu işler yoğun olduğu için.
Next stop, Astra Promenade.
Birazcık geçtik ama yine de oldu. Gelen var mı?
Bye-bye.
Bay bay abla.
I need to purchase several tickets.
Tabii. Tek deneyimli iki tane istiyor ablacığım.
Hope it stops raining soon.
Thank you.
Rica ederim.
Of course, I forgot my umbrella today.
Ya şu kapıyı sal abla kapıyı. Kimse yok ki. Tam dövmeye kalkmıştım. <laughs> Bir binerken herhalde şey yaptık ya. Kalkmaya çalıştık.
Next stop, Gre-
Bakmadığımız için. Şöyle bakalım bir dahakine.
This is really unfair. Please turn the lights on.
That'll be expensive.
Farklı yerlerde var herhalde bunlar ya. Ceza yiyip duruyoruz.
Next stop, Greenwich Square. Last stop. Please leave the bus.
Sometimes I feel like the entire universe is just a simulation.
Hadi atlayın bakalım.
Goodbye.
Bay bay. Bak çöp bırakmış biri ya. Nerede çöp? Bitti mi? Bitti herhalde. Ha, kapı açık.
Hadi bakalım. Şuradan dönseydik ya yine. Şöyle yön ihlali yapayım da ben. Hiç bekleyemeyeceğim abi. Bayağı girdik ya. Şu mu geri? Arkada birileri var kesin. Yok. Ha varmış. Nasıl öne alıyoruz? Bir iş yapalım dedik, batırdık ya. Tamam nerede? Burada galiba sıkıştım ben. Heh. Vay arkadaş. Daha çok uğraştık ya. <laughs> Sonrakilerde düzgün yollardan gidelim. Üstüne bir de para da kesildi. Buradan haşırt diye geçince bir şey olmuyormuş yolcu yokken. Ama hız cezasını yedik tabii. Ya döndük işte be. Çöp var mı çöp? Çöp yok. Hadi bakalım. Aygün sıfır otuz dört plaka. <laughs> Kaç para kazandık ki? O toplam bin üç yüz euro falan kaybetmişiz. Seviyede atladık. Kız tümseyinden çok hızlı geçmişiz. Düz sürerken ya onlar neyse hadi bir şey demeyeyim.
Aha, yeni rotalar açıldı. Gençler, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
The municipality just called.
Biz canlı da devam ediyoruz.
They've
Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down.